Bu kez neredeyiz? Balkan Savaşları'nın sonuçlarındayız. iki bin yirmi üç L G S sorusunu çözerek Balkan Savaşları'nın sonuçlarını bir hatırlayalım. Sevgili arkadaşlar, Osmanlı Devleti birinci Balkan Savaşı'nda çok ciddi bir yenilgi aldı ve büyük toprak kayıpları yaşadı. Öyle ki Osmanlı Devleti Midye Enez hattına kadar, Midye Enez hattına kadar geriledi. Yani ne demek bu? Edirne, Kırklareli dahil olmak üzere Balkan topraklarının tamamını kaybetti. E, toprak kazanmak ya da kaybetmek siyasi olduğuna göre A seçeneğine ulaşabiliriz. Yani Osmanlı'nın siyasi haritası elbette değişti. Ve sonuçta yıllardır, yüzyıllardır bölgede ev sahibi gibi yaşayan Türkler ne konumuna düştü? Azınlık konumuna düştü. Yani Türklerin toplumsal konumu elbette sarsıldı. Ve bundan rahatsız olan birçok Türk Anadolu'ya göç etti. Yani Balkanlardan yoğun bir Türk göçü yaşandı. Böylece Balkanlardaki Türk nüfus yoğunluğu düştü. Anadolu'daki Türk nüfus yoğunluğu arttı. Elbette Denizli sorumuzun cevabı, çünkü Osmanlı dış borçlarının azalmasıyla Balkan Savaşları'nın sonuçları arasında bir ilişki yok. Bu arada birinci Balkan Savaşı'nın ordunun siyasete karışması nedeniyle kaybedildiğini de bir dipnot olarak sizinle paylaşmak istiyorum. M E B sordu, yine sorar, dikkatli olacağız. Görüşmek üzere.